Bir şehri ziyaret etmek, onun coğrafi konumunu, ana meydanlarını ve meşhur yapılarını görmek demektir. Ama bir şehrin ruhunu anlamak, işte o bambaşka bir yolculuktur. Ruh, sokak aralarındaki fısıltılarda, eski bir kapının tokmağında biriken pas tabakasında, o şehre has lezzetin gizli baharatında saklıdır. Bizim kültür ve gezi serimizde hep o ruhun peşindeyiz. Bugün kadim medeniyetlerin beşiği, inançların kesişim noktası olan bir şehre gidiyoruz. Hatay'a. Hatay'ı çoğumuz biliyoruz. Künefesi, mozaikleri, hoşgörüsü. Hazırlanın. Tarihin sessiz tanıklığını yapan bu şehirde yalnızca 10 dakikadan daha uzun sürecek bir görsel şölen ve ruhani bir keşif başlıyor. Bu sadece bir coğrafi yakınlık değil, 2000 yılı aşkın süredir süregelen bir yaşam felsefesinin kanıtıdır. Antakya'nın merkezinde birbirine neredeyse sırtını dayamış yapıları fotoğraflıyoruz. Bu fotoğraflar sadece taş ve harç değil, birer ders kitabı, birer manifesto. Hristiyanlığın ilk kilisesi kabul edilen Saint Pierre mağarasının o görkemli, ıssız ve derin sessizliğinden sonra hemen yanı başında şehrin kalbinde yükselen Habibi Neccar Camii'nin avlusuna giriyoruz. Bu avlu, öğle saatlerinde din, dil fark etmeksizin herkesin sığındığı bir serinlik ve huzur noktasıdır. Görünmeyen yüz, işte bu avludaki ortak solukta saklıdır. Fotoğraflarımızla biraz daha derinlere inelim. Birçok Hataylı evin girişinde hem İslami hem de Hristiyan motiflerinin iç içe geçtiği mimari detaylar görürsünüz. Kapı üzerindeki oyma bir üzüm dalı, hemen yanında yer alan bir Fatma Ana eli figürü. Bu, bir dekorasyon tercihi değil, yüzlerce yıllık evliliklerin, komşulukların, ortak sofraların eseri olan bir kültür harmanıdır. Bu şehir, kimliğinizi sormadan sizi kucaklar. Bu fotoğraflar o görünmeyen incecik sevgi bağını yakalamaya çalışır.
Her şehrin bir damarı vardır. Hatay'ınki binlerce yıllık ticaretin sesiyle yankılanan uzun çarşıdır. Turistler buraya gelir, künefe yer ve baharat alır. Peki ya çarşının görünmeyen yüzü? O, çarşının arka sokaklarında ışığın zor ulaştığı tozlu dükkanlarda saklıdır. İşte bir fotoğraf karesi, dışarıdan bakıldığında sıradan bir kepenk. İçeride ise nesli tükenmekte olan kalaycılık zanaatının son ustalarından biri bakır tencereyi parlatıyor. Elindeki aletler babadan kalma, sesi ise kaybolmaya yüz tutmuş bir senfoninin son notası.
Bu ustanın teri sadece bakırı parlatmıyor, tarihin tozunu da siliyor. Bir başka kare, defne sabunu atölyesi. Defne ağacının mistik kokusu kaynayan kazanların buharına karışmış. Bu sabun yalnızca bir temizlik ürünü değil, defne ağacının mitolojisinden gelen bir şifa, bir ritüeldir. Fotoğrafta gördüğünüz bir kadının sabunları kalıplara döküşündeki o sakin ritim, şehrin modernleşmeye direnen sabırlı yanıdır. Ve ipeklik. İpek böcekçiliği Hatay'da asırlardır süregelen bir sanat. Bizim fotoğrafımız, uzun çarşının arka sokağında tahta tezgahının başında oturan, gözleri görme yetisini yitirmeye başlamış bir teyzenin ellerine odaklanıyor. O eller ipeği ilmek ilmek dokurken adeta Hatay'ın bütün tarihini yeniden yazıyor. Görünmeyen yüz, işte o, tezgahın çıkardığı şak şak sesiyle zamana meydan okuyan emektir.
Hatay mutfağı bir lezzetler şöleni olarak bilinir. Ama biz mutfağın yalnızca son ürününü değil, onun mitolojisini fotoğraflayacağız. Hatay sofrası sadece malzemelerin birleşimi değildir. O bir inançlar ve kültürler toplamıdır. Örneğin nar ekşisi. Bu sadece salataya eklenen bir sos değil, narın o keskin, ekşi tadının hayatın zorluklarını temsil etmesi ve sofrada dengeyi bulma arayışıdır. Fotoğrafta gördüğünüz büyük kazanlarda kaynayan nar şerbeti, sabrın ve emeğin kışa hazırlık ritüelidir. Zahter, dağ kekiği, sabah kahvaltısının olmazsa olmazı. Ama zahter, aynı zamanda Antakya bağlarının kokusunu, sertliğini, doğanın cömertliğini sofraya taşıyan bir araçtır. Bir teyzenin avucundaki kurutulmuş zahterin dokusu, Hatay'ın toprağının dokusudur. Ve tabii ki künefe. Sadece peynir ve kadayıf değil, o yüzyıllardır süregelen Arap, Türk ve Akdeniz mutfaklarının ateşte buluştuğu, son anda tereyağının cızırtısıyla mühürlenen bir dostluk yemeğidir. Fotoğraf karesinde bakır tepsinin kenarından akan şerbetin parıltısı bu şehrin yaşam enerjisini yansıtır. Görünmeyen yüz, Hatay'da yemek, karın doyurmaktan öte, kültürel bir ibadet biçimidir.
Bir şehrin ruhu yalnızca insanlarında değil, onu çevreleyen coğrafyasında da saklıdır. Antakya'dan ayrılarak Samandağ sahillerine ve dağlarına doğru yol alıyoruz. Hatay'ın coğrafyası, insanoğlunun doğayla mücadelesinin en dramatik örneğidir. İşte Roma'nın mühendislik harikası, insan eliyle kazılmış Titus Tüneli. Tünelin içindeki karanlık ve nem, 2000 yıl önceki o devasa emeğin ve azmin sessizliğidir. Tünel boyunca yürüdüğünüzde her damla su sesi size "Biz buradaydık" diyen bir fısıltıdır. Ve şehrin can damarı Asi Nehri.
Adı gibi Asi, denize dökülmek yerine doğuya, kaynağına doğru akmaya çalışan bu nehir, Hatay'ın inatçı, direnen ruhunu temsil eder. Asi'nin kenarında çekilmiş bir fotoğraf. Suyun yüzeyindeki yansımada hem şehrin yorgunluğu hem de direnişi görülür. O nehrin sesi, Hatay'ın geçmişten bugüne taşıdığı ağıtların ve türkülerin ortak melodisidir. Görünmeyen yüz, bu coğrafyanın zorlu ve mitolojik karakterinde saklıdır. Geri dönüyoruz. Fotoğraflarla çıktığımız bu yolculukta Hatay'ın sadece bir tatil beldesi değil, yaşayan bir tarih kitabı olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Hatay'ın görünmeyen yüzü, eski bir kapının tokmağında kalmış bir şiir, farklı dillerde edilen bir dua, bir kalaycı ustasının alın teri ya da sadece coğrafyasına inatla direnen bir nehrin akışıdır. Bu şehir, yaşamın bütün zıtlıklarını bir arada barındırma sanatını yüzyıllardır sürdürmektedir. Eğer bir gün yolunuz Hatay'a düşerse, meşhur lezzetlerin ve popüler mekanların ötesine geçin. Başınızı yukarı kaldırın. Kapı tokmaklarına, taş evlerin pencerelerine, çarşıdaki o yaşlı ellerin hareketlerine bakın. O zaman kadim bir şehirden size doğru fısıldayan o ruhu hissedeceksiniz. Bu kültür ve gezi serimizde bir şehrin ruhuna yaptığımız yolculuk burada sona eriyor. Yeni keşiflerde, yeni ruhlarda görüşmek üzere.